Sivil toplum örgütlerinin değerli üyeleri, değerli vatandaşlar, sevgili eğitimciler, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Geldiğiniz için ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Başkanım hep bizimle zaten, o yüzden bir parti adamlar istemedim. Abi hoş geldin.
Teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Çok sağ olun, var olun. Sağlıklı eğitim ve güvenli okullar istiyoruz. Eğitim sistemimiz iktidarın yanlış politikaları ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihmalkar tutumu nedeniyle alarm vermektedir. on dokuz nokta dokuz milyon öğrencinin eğitim öğretim yılına başladığı bu dönemde okullarımızda temizlik ve güvenlik personeli eksiklikleri hem eğitimin niteliğini hem de çocuklarımızın sağlığını ciddi şekilde tehdit etmektedir. Eğitimde tasarruf olmaz. Çocuklarımızın geleceği, sağlığı ve güvenliği siyasi hesaplara kurban edilemez. Eğitim İş olarak okullarda gerekli hijyenin sağlanması, temizlik sorunlarının giderilmesi, okulların daha güvenli olması, iş gücü uyum protokolünün iptal edilmesi, temizlik ve güvenlik personeli ihtiyacının kalıcı kadrolarla personelle sağlanması için eğitim emekçileri, demokratik kitle örgütleri ve velilerimizle birlikte tüm Türkiye'de alanlardayız.
Saraya değil, eğitime bütçe.
Saraya değil, eğitime bütçe. Saraya değil, eğitime bütçe. Aydınlık yarınlarımızın güvencesi çocuklarımızın yetiştirildiği okullar tam anlamıyla kaderine terk edilmiş durumda. Eğitim İş olarak yıllardır okulların temizlik ve güvenlik ihtiyacının giderilmesi için işinin uzmanı insanların kadrolu biçimde istihdam edilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Özellikle pandemi sürecinde okulların hijyenik olmasının önemi herkese kavranmış olmasına rağmen ve okullarımızda artan şiddet olayları koca bir tehlike olarak gözümüzün önünde büyürken Milli Eğitim Bakanlığı bu sorunlar karşısında bugüne dek bir çözüm iradesi göstermemiştir. Bugün ise sorunu daha da beter halde getirmeyi seçmiştir. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayınlanan iş gücü programları yürütülmesine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik, kamu kurumlarında kalıcı istihdam yerine geçici ve düşük ücretli sömürünün önünü açmıştır. Bu yönetmeliğe göre haftanın üç günü sekiz bin dört yüz kırk yedi T L'ye çalıştırılacak kişilerle okulların ne güvenliği ne temizliği sağlanabilir. Üstelik bu asla kabul edilemeyecek bir emek sömürüsüdür.
Asgari ücretin açlık sınırının ve resmi enflasyon oranının bile altında kaldığı bir ülkede bizzat devleti yönetenlerin herhangi bir iş için asgari ücretin altında bir ücret teklif etmesi utanç vericidir ve hukuksuzdur. Üstelik Milli Eğitim Bakanlığı tarafından cazipmiş gibi ambalajlanan bu sistemin işsiz yurttaşlar tarafından dahi ne kadar kabul edilemez bulunduğu sendikamızın yurdun dört bir tarafından gelen telefonlarla ispat edilmiştir.
İnsanca ücret, insanca yaşam.
İnsanca ücret, insanca yaşam, insanca ücret, insanca yaşam. Hemen her ilden birçok okul yöneticisi bu koşullarda çalışacak insan bulamadıklarını, gelenlerin de okulları ve şartları görüp bir daha dönmemek üzere okuldan çıktığını anlatıyor. Yani okulların sabun, tuvalet kağıdı gibi hayati ihtiyaçlarını bile gideremeyip bu ihtiyaçları velilerin sırtına yükleyen bakanlık artık okulların temizliğinden de tamamen elini çekmiştir. Eğitim İş olarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hakkında görevi ihmalden suç duyurusunda bulunduk. Dün bu konuda farkındalık yaratmak, kamuoyunu bilgilendirmek için sosyal medyada seferberlik başlattık. Bugün okullarımıza sağlıklı eğitim, güvenli okul kokartlarıyla giderek iş yerlerimizde eylem alanlarını da yaptık. Şimdi de Türkiye'nin her ilinde meydanlardan sesleniyoruz. Savaşlarda bile hedef alınmayan, dünyanın en güvenli binaları olması gereken devlet okullarının pisliğe ve dış tehditlere terk edilmesini kabul etmiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Okula gelirken hangi hastalığı kapacağımızı, kim tarafından şiddete uğrayacağımızı düşünmek istemiyoruz. Sağlıklı eğitim ve güvenli okul, eğitim emekçileri için de, öğrencilerimiz için de bir haktır. Bu haktan vazgeçmeyeceğiz. Kendi lükslerini itibardan tasarruf olmaz tekerlemesiyle örtmeye çalışanlara bir ülke için okulların pislik içinde olmasından, üçüncü sayfa haberlerinin rutin mekanları haline gelmesinden daha büyük bir itibarsızlık olmayacağını hatırlatıyor. Eğitim İş olarak burada kamuoyu önünde Milli, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sesleniyoruz. Hamaseti bırakıp görevinizi yapın. Bilin ki bu konunun unutulmamasını sağlayacağız. Sadece yargı alanında değil, her alanda mücadelemizi sonuna dek sürdüreceğiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Sağlıklı eğitim, güvenli okul haktır, hakkımızı alacağız. Basın açıklamamıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.